Kıymetli dostlar, hepinize merhabalar. Türkiye'den ve dünyadan önemli haberlerle sizlerle birlikteyiz. 150 bin İngiliz Türkiye'ye geliyor. Değerli izleyenler, salgın sebebiyle kötü bir yılı geride bırakan turizm sektörü aşının etkisiyle yıla umutla başladı. Salgın öncesine kadar olmasa da gelen turist sayısında ciddi bir artış öngörülüyor. Düğün turizm sektörünün aktörleri ise İngiltere'den gelip Türkiye'de evlenecek çift ve yakınlarının sayılarında bu yıl rekor bekleniyor. Merkezi Marmaris'te, şubesi İngiltere'de bulunan ve Eylül 2019'da İngiltere'nin efsanevi futbolcusu Rio Ferdinand'ın Marmaris'teki düğününü de organize eden firmanın sahipleri Donna Mehmet Yörük çifti, Türkiye'de evlenmek isteyen İngilizlerden rezervasyon yağdığını söyledi. Haziran, Temmuz, Ağustos ve Eylül kontenjanlarında yer kalmadığı belirtildi. Mehmet Yörük ayrıca Hint düğünleri şaşasıyla daha çok gündeme gelse de başta İngiltere olmak üzere Avrupa çok daha büyük potansiyel. Biz 2021 kapasitemizin tamamını şimdiden doldurduk. Rusya ve Kuzey Avrupa ülkelerinden gelen talepler de artış eğilimine girdi diye konuştu. Türkiye Seyahat Acentaları Birliği Marmaris Temsil Kurulu Başkanı Suat Esin de artık İngiliz tur operatörlerinin neredeyse tamamı paketlerine düğün kalemini de dahil etti. Düğün için gelip tatil yapanlar en çok para harcayan turist profilinin başlarında geliyor ifadelerini kullandı. Donna Yörük ise İngilizlerin her geçen sene artan rekor seviyeye ulaşan ilgisinin Türkiye'nin doğal güzelliklerinden, hesaplı oluşundan, devletin bürokrasiyi devreden çıkarmasından ve Rio Ferdinand'ın düğününün etkisinden kaynaklandığını savundu.